Öncelikle herkese merhaba. Medicana Sağlık Grubu İşe Alım ve Kariyer Yönetimi Uzmanı Sema ben. Bugün sizinle burada olmaktan mutluluk duyduğumu belirtmek isterim. Sizlere Medicana Sağlık Grubu hakkında genel bilgilendirme yapıyor olacağım. İşe alım noktasında da bizim tarafımızdan neler yapılıyor, bunlara değinmek istiyorum. Medicana Sağlık Grubu 25 yıl önce temelleri atılmıştır. Bugün 1000'e yakın doktoru, 8700 çalışanı ve 14 hastanesiyle Türkiye'nin öncü sağlık merkezi haline gelmiştir. %100 Türk sermayeli bir yatırım üzerine kurulan Medicana Sağlık Grubu bizler için çok kıymetli. Fotoğrafta Yönetim Kurulu Başkanımız Hüseyin Bozkurt'u görmektesiniz. Sağlık hayattaki en önemli konu, bu bilinçle ve inançla her zaman daha iyisi, daha ilerisi için çalışmaya devam edeceğiz der Sayın Başkanımız. Burada Medicana Sağlık Grubu'na bağlı hastaneleri görmektesiniz. Şu anda Medicana Sağlık Grubu'nun 12 hastanesi ve 2 tıp merkezi bulunmaktadır. İstanbul'da 6 tane hastanesi, 2 tıp merkezi var. İstanbul dışında Ankara, Samsun, Sivas, Konya, İzmir'de şubelerimiz bulunmaktadır. Bu yıl itibariyle de İzmir Çeşme'de tıp merkezimizi açmayı hedeflemekteyiz. Yurt içi ve yurt dışı yatırımlarımız çok hızlı bir şekilde devam etmektedir. Size bu videoda Medicana Sağlık Grubu ile ilgili kısa tanıtım videosunu izletmek istiyorum. Medicana hastanelerinde görmüş olursunuz bu sayede. Medicana Sağlık Grubu sadece sağlık sektöründe değil, eğitim sektöründe de adından oldukça söz ettiren bir marka. 2018-2019 yılları arasında Medicana Bilimler Akademisi'ni açarak Eğitim sektöründe de faaliyette bulunmaktadır. Şu anda hali hazırda 6 okulumuz var ve aynı şekilde yurt içi ve yurt dışı yatırımlarımız da çok hızlı devam etmekte eğitim sektöründe de. 2019 yılında Fenerbahçe Üniversitesi'ni de kendi bünyesine katarak yükseköğretim alanında da yatırım yapmıştır Medicana Sağlık Grubu. Şu anda Fenerbahçe Üniversitesi'nin de bu yıl itibariyle Hukuk Fakültesi ve Tıp Fakültesi de açılması beklenmektedir. Mükemmel hasta bakımına odaklanan Medicana'nın tüm şubeleri belli standartlarda sık sık denetim geçirmekte. Her Medicana hastanesi enfeksiyon kontrolü, hasta bakımı, risk yönetimi, hasta güvenliği, personel nitelikleri, bilgi yönetimi gibi birçok konuda uluslararası standartların üzerinde hizmet vermektedir. Bu durumdan dolayı Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği üyesi olan Medicana Sağlık Grubu UNICEF'in ve Dünya Sağlık Örgütü'nün Bebek Dostu Hastane statüsünde de yer almaktadır. Yıllık rakamlarda Medicana'ya bakacak olursak 8700 çalışanıyla beraber yılda 3 milyona yakın ayaktan hasta, 485 bin yatan hastaya hizmet vermektedir. Medicana Sağlık Grubu adından oldukça söz ettiren bir marka. Burada birden fazla ödüllerimizi ve başarılarımızı görmektesiniz. Medicana Sağlık Grubu Türkiye'nin en büyük 500 şirketi arasında yer almaktadır. Benim burada değinmek istediğim diğer bir ödülümüz de şudur. 2016 yılından beri Kariyer.net'in İnsana Saygı Ödüllerini almaya hak kazanmaktayız. Bu bizim için çok kıymetli. Medicana Sağlık Grubu Kariyer.net'in belli başlı kriterlerini sağladığı için istihdamı destekleyip adaylara geri dönüş oranını ve cevap hızına göre bu ödülü almaya hak kazanıyor. Bu gerçekten hem ciddi bir emek hem de güzel bir dönüş oluyor bizim için. Çok kıymetli. Medicana Sağlık Grubu sağlık turizmine de önem vermektedir. Yurt dışından gelen hastalar hem kaliteli hem konforlu tedavi hem de teknolojiyle kendi ülkelerinde tedavisi yapılamayan vakaların çözümü için Medicana Sağlık Grubu'nu tercih ediyor. Bu ilgi üzerine Medicana Sağlık Grubu yurt dışında da hastane açmayı hedeflemektedir. Türkiye'ye gelen hastaların tedavi süreçlerinde daima yanlarında olan sağlık danışmanları birçok dilde hizmet veriyor. Bu sayede yabancı hastaların şikayetleri, istekleri üzerine çağrı merkezi de bulunmakta. Büyüme rotasına bakacak olursak Medicana Sağlık Grubu uluslararası çapta iddialı yatırımları olan bir marka. Sağlıkta en önemli merkezlerden biri olmayı planlamaktadır.
Medicana Sağlık Grubu bulunduğu illerdeki yerel spor takımlarına da sponsordur aynı zamanda. Burada belli başlı sponsor olduğumuz markaları görmektesiniz. Örneğin Bursaspor, Konyaspor, Malatyaspor'a sponsor. Vizyonumuzdan bahsedecek olursak, uluslararası platformda tanınan dünya standartlarında çağdaş yenilikleri takip eden ve yeniliklere öncülük eden diğer sağlık kuruluşları tarafından örnek alınan sağlık kurumu olmak. Misyonumuz ise toplumun her kesiminden hasta yüksek kalitede hizmet sunmak, sağlık sektöründe iş imkanı yaratarak ülkemize hizmet etmek, personelimizin sürekli gelişmesini ve güven içerisinde mutlu yaşamasını sağlamaktır. İşe alım kanallarımıza değinmek istiyorum. İnsan kaynağı ihtiyacımızı ağırlıklı olarak internet üzerinden yapılan başvurular veya hastanelerimize yapılan elden başvurular aracılığıyla sağlanmaktadır. Bizim en çok kullandığımız portal kariyer.net. Kariyer.net'te ilanlarımız bulunuyor. Buraya gelen başvuruları değerlendirip uygun pozisyona uygun adayı yerleştirmeyi hedeflemekteyiz. Tabii ki kariyer.net'le sınırlı kalmıyoruz bu noktada. LinkedIn, istihdam ofisleri, İşkur, belediyeler, üniversite kulüpleri, sizler gibi sivil toplum kuruluşları aracılığıyla da insan kaynağı portföyüne ulaşabiliyoruz. Bu sayede elde ettiğimiz başvuruları sağlıklı olarak değerlendirebilme şansımız olabiliyor. Burada spesifik olarak sağlık sektörü olmamızdan kaynaklı alım yaptığımız pozisyonları görmektesiniz. Biz sadece hemşirelik hizmetleri, hasta hizmetleri, otelcilik hizmetleri için alımlar yapmıyoruz. İnsan kaynakları, kurumsal pazarlama, mali işler, bilgi sistemleri ve bunun dışında birçok pozisyonu aslında işe alım süreçlerini gerçekleştirebiliyoruz. Biz şu anda yeni mezun yetiştirme programı kapsamında da yeni mezunların kariyer yollarında destek oluyoruz. Örneğin hemşirelik hizmetlerine yeni mezun veya deneyimli kişileri değerlendirirken hasta hizmetleri tamamen yeni mezun adaylarla hasta danışmanı programları açabiliyoruz. Bu da yeni mezun, üniversite mezunları kişiler için güzel bir olanak diyebilirim. Bir kadın olarak gururlanarak söylemem gerekir ki Medicana Sağlık Grubu'nun çalışan sayısının yarısından fazlasını kadınlar oluşturmakta. Bu da benim için gurur verici diyebilirim. Medicana Sağlık Grubu çalışanlarına ne gibi sosyal haklar sunuyor? Biraz bu noktaya değinmek istiyorum. Medicanalı olmanız durumunda eğer sağlık çalışanıysanız lojman imkanı sunmaktayız. Çalışanlarımız için tüm şubelerimizde personel servisi bulunuyor. Bu sayede ulaşımı da iş yerinden evine kadar çalışanlarımız servisten yararlanabiliyor.
Aile bireyleri için indirim paketleri ve çalışanlarımız için tamamlayıcı sağlık sigortası imkanı sunmaktayız. Çalışanlarımızın mesleki ve kişisel gelişimleriyle ilgili eğitimler, bilimsel kongreler düzenliyoruz. Fenerbahçe Üniversitesi ve Medicana Bilimler Akademisi okullarında da indirim paketleri var. Çalışanlarımız veya birinci derece yakınları için indirim olanakları sağlanmakta. Medicana Sağlık Grubu'nun yurt içi ve yurt dışı yatırımlarından bahsetmiştik. Yoğun ilgi üzerine yatırımlarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Yönetim Kurulu Başkanımız Hüseyin Bozkurt da bu konuyla alakalı sık sık basında açıklamalar yapmakta. Burada da birkaç karesini görebiliyorsunuz. Çalışanlarımızın eğitimleri için ve kişisel gelişimleri için sık sık faaliyette bulunuyoruz. Pandemiden önce yüz yüze eğitimler oldukça revaçtaydı fakat pandeminin hayatımıza girmesiyle birlikte eğitimlerimiz artık online devam ediyor ve hızlı bir şekilde tüm personellerimizin eğitim ihtiyacını karşılayabiliyoruz bu sayede. Kadın çalışanların yoğunlukta olduğu bir markada tabii ki kadınların özel günlerini unutmuyor. Onlar için çeşitli aktiviteler yapıyoruz. Burada da Kadınlar Günümüzde yaptığımız aktivitelerden birkaç tanesini görebilirsiniz. Tüm şubelerimizde aktiviteler yapılıyor. Sanata ve spora önem vermekteyiz. Burası bizim Bursa Hastanemizin koridoru. Sanat sokağına çevirdik. Hem hasta hem çalışanlar için gerçekten ilgi odağı diyebilirim. Burada da Medicana'nın sponsor olduğu takımları görüyorsunuz. Sempozyum, söyleşi ve konferans salonlarımızı büyüklüğüne göre yakın çevrelerden kullanılabiliyor. Özel günlerde tamamen aktiviteler üzerine de aynı şekilde kullanabiliyoruz. Burada da birkaç karesini görebilme şansınız var. Özel günlerde farkındalık yaratmak için aktiviteler yapılıyor. Burada da aktivitelerimizden birkaç tanesi yer almakta. Yine aynı şekilde farkındalık yaratmak amacıyla yaptığımız aktiviteler. Sosyal sorumluluk programı kapsamında yine yapılan aktivitelerimizi görüyorsunuz. Obeziteyi basketbol ile blokluyoruz projemizden. Gebelere verilen eğitimler sayesinde halkımıza hizmet de sunuyoruz. Eğitim hizmetimiz sadece çalışanlarımız için değil, halkımızı bilinçlendirmek için de belli başlı faaliyetlerde bulunabiliyoruz.
Medicana Bursa Hastanesi ve Beylikdüzü Hastanelerimizin korosu var. Burada da düzenlenen korolarda çalışanlarımızı motivasyon amaçlı aktivitelerde bulunuyoruz. Burada da birkaç karesini görebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız yanıtlamak isterim. Çok teşekkür ederim. Medicana Sağlık Grubu olarak chat kısmında da şu anda aktif olarak devam ediyoruz. Başvurularınızı bekliyorum. Aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa bizimle irtibat haline geçebilirsiniz. Oradan da sorularınızı yanıtlayabilirim. İş başvurusu yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa başvurularını iletebilirler bize.
Teşekkürler Sema Hanım. Sanırım soru yok. Olursa da zaten sizin standınıza gelip soruları bırakır arkadaşlar.
Ben çok teşekkür ederim. Bugün sizinle burada olmaktan gerçekten çok mutlu oldum, keyif duydum. Soruları arkadaşlarımızın olursa zaten chat tarafında bekliyoruz. İyi günler diliyorum herkese.
İyi günler, sağ olun.
Teşekkürler.